Güzel toprağın, hadi başkan sen umut oldun. La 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 la.
Evet, hoş geldiniz. Kongremiz vatana, millete, Kahramanmaraş'ımıza hayırlar getirsin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle kızlarımız sahne aldılar. Onları tebrik ederek başlamak istiyorum. Onlar bizim geleceğimiz, geleceğimizin güzel yüzleri. Allah bahtlarını açık etsin. Bizlere o güzel oyunlarını sergilerken gözlerindeki heyecanı hep birlikte paylaştık herhalde. Umarız Türkiye'de bütün çocuklar yüzü güler, yüzü güller açar. İşte böyle etkinliklerle birlikte sosyal hayatı paylaşır ve toplumun alkışını alan, beğenisini alan, sevgisini alan bir noktaya gelir. Çünkü ülkemizde ne yazık ki çocuklarımız, biliyoruz, mutlu değil, huzurlu değil. Aileleri geçimlerini temin edemiyor. Şimdi babamı izlerken duygulandık. Yani ben tabii çok duygulandım. Ee, yanılmıyorsam iki bin on yedi yılıydı. Hatırlarsanız Kocaeli'nde bir baba, Kocaeli ya da Sakarya'ydı. Evladı pantolonu için canına kıyıyor. Yani Türkiye bu ve bunun gibi yüzlerce, binlerce hadiseyle dolu bir ülke. Şimdi babamla ne alakası var deyince biz o haberi babamla beraber denk gelmişti, izlemiştik. Böyle gözleri dolu dolu. Hakikaten hani böyle kendi evladı canına kıymış gibi bir üzüntüyle olayı müşahede etmişti. Şimdi baktığınız zaman bizim inancımızda, dinimizde şöyle bir öğreti vardır, öyle söylenir.
İntihar eden, kendi canına kıyanın cenaze namazı kılınmaz. Doğru biliyoruz değil mi? Biz hani e, ilkokul çağlarında yazları camiye, Kur'an'a gidersiniz ya, gideriz. Oralarda böyle öğrendik. Peki tabii çocukken bunu idrak edemiyorsun da yaş ilerledikçe şunu sormaya başladım. Hatta bu intihar edenlerin cenaze namazı kılınması ve onların e, itikat üzere canlarını teslim ettiğinin düşüncesini hayata geçirmek için de şöyle söylenir. Onların o anda akli melekelerinin yerinde olmadığı düşünülür. O yüzden yine de bu bahaneye sığınarak cenaze namazları kılınır diye böyle işte fetva mı denir artık ya da anlayış mı dersiniz, inanç mı, yaşayış mı ne derseniz böyle bir şey var. Hepimiz biliriz. Sonra tabii yaş ilerledikçe insan şunu sormadan edemiyor. Canına kıyanın cenaze namazını kılmayacaksın da bir babanın evladına oyuncağını alamadığı için, pantolonunu alamadığı için, bir evini geçindiremediği için intihar eden bir babanın bu hayatı yaşamasına sebep olanların cenazesini kılacak mısın? İnşallah bütün evlatlarımız bu güzel az önce sahne alan çocuklarımız gibi mutlu olur. Ailelerinden yana, gelecekteki eşlerinden yana, gelecekteki işlerinden yana hayatlarında üzüntü, mutsuzluk hiçbir zaman olmasın diye temenniyle başlayalım. Öncelikle Divan Başkanımız Sayın Dilek Erdoğan Yılmaz'a, yine divan üyelerimiz Sayın Ramazan Çokbekler, Sayın Nur Erşan Gümbür ve Sayın Sude Nur'a divan yönetiminden dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sanıyorum Sayın Başkan seçime tek adayla gidiyoruz. Evet, dolayısıyla seçilecek olan çiçeği burnunda müstakbel başkanımız Ali Türk'ü de huzurlarınızda tebrik ve bu program çok emeğinin geçtiğini bildiğim il sorumlumuz, aynı zamanda bölge sorumlumuz Sayın Murat Kazancı Beyefendi'yi de huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Seçim sonuçlandı fakat e, anons edildiğimiz için ben seçim sonucunu ilan edemedim.
Evet, siz buyurun lütfen. Seçimimiz sonuçlanmış. Heyecanla bekliyoruz.
İzniniz olursa açıklayayım. Evet, Kahramanmaraş dokuzuncu olağan kongremiz e, sonuçlandı. Salt çoğunlukla e, yüksek elektrik elektronik mühendisi Ali Türk Bey tekrar il başkanımız olarak seçildi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, Ali Başkan'ı alalım böyle. Aslında bu vesile kongre bitmiş oldu. Yani bunlar sonunda yapılır. <coughs> Neyse, bize birkaç laf söyleyecek herhalde. Vakit tanırsınız. Eyvallah. Ben de sizi çok seviyorum. Zaten sevmesem bu siyaset yapılacak iş değil. Şimdi nereden başlasak, ne söylesek? Türkiye'de dert bundan yirmi sene önce bakardım bir. Bugün bakıyorsun bin. Yani iki şey gerçekten insanın canını çok sıkıyor. yirmi sene önceyi bir deadline alsak ve yirmi sene önce herhangi bir oluşum, kişi Türkiye almış olsa önünde üç beş tane sorun vardı. Ya bunları çözseydi Türkiye'deki hemen hemen belki de bütün meseleleri çözmüş olacaktı. Biz o sorunları çözsün diye Türk toplumu olarak Türkiye Cumhuriyeti bundan o çözüm sorunlara öyle bir çözüm yaklaşımı ortaya koydu ki üç beş tane çözülecek mesele döndü dolaştı üç bin meseleyi çöz, çözülmez hale geldi. Yani işi halletsin diye bir yere birini yolluyorsun, adam geri dönüyor, bir bakıyorsun rapor alıyorsun sarpa sarmış. Geldiği durum ne yazık ki diğer yandan öte yandan hani çözülmesi gereken üç beş sorun vardı, üç beş bin soruna çıktı ya. Öyle bir şey oldu ki yine yirmi sene önce Türkiye'de herhangi bir oluşum iktidar olsa ve hiçbir şey yapmasa ülkedeki kurgulanmış siyasal Ülkenin işte ne bileyim bürokratik çerçevesinde çözüyordu. Mesela Türkiye'de doktor problemi geçmişte olmuyor muydu zannediyoruz? Oluyordu. Ama şu yüzden oluyordu. Doktor sayımızda problem veya hastalık dönemlerinde fazla hastalar olduğu için olabiliyordu. Hiç kimse bu ülkeden doktorları kovduğu için problem olmuyordu. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki ülkenin bürokrasisini, devlet geleneğini, temel mantalitesini yok ettiler ve dün birisi iktidar olduğunda hiçbir şey bile yapsa, yani hiçbir şey yapmasa bile çözülebilecek meseleleri bugün ben iktidar olsam çözmek için size ta baştan devlet kurmam lazım. Öyle bir noktaya geldik. Dolayısıyla buna özetle, bu işi özetledik ve ne dedik? Aslında Bağımsız Türkiye Partisi Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş ayarlarına döneceği partidir dedik. Çünkü biz ülke olarak, devlet yönetimi olarak kuruluş ayarlarımıza dönsek esasında birçok mesele ülkenin kendi içinde çözülebilir. Şimdi biz buraya gelirken sağ olsun İl Başkanımız Ali Bey, Ali Türk, Ali Başkan, kuş aşağı bir yerden iniyoruz. Maraşlısınız, siz bizden iyi bilirsiniz. Dedim ya bu ova, aşağıdaki ova nasıl, nedir, ne yapılıyor burada? Dedi burası Maraş Ovası. Normalde Maraş Ovası'nda tarım, hayvancılık, çiftçilik, ciddi bir zanaat yapılırken bugün o ovaya binalar dikiliyor. Bugün o ovaya fabrikalar vesaireler yapılıyor ve tarım ve hayvancılık bitiriliyor. Ali Başkan bunu anlattıktan sonra ekledi. Dedi ki, bu Türkiye'nin de özeti aslında.
Kendisinin altı amca, yani altı kardeş babası. Bu altı amcanın hepsi çiftçi. Bu çiftçilerin tamamının evleri var. Bu çiftçilerin tamamının arabaları var. Ve bu çiftçilerin tamamı sürekli olarak tarla satın alıyorlar yıllar yılı. Yani üç kuruş kazanıyor, biriktiriyor, biraz tarla alıyor. Beş kuruş daha kazanıyor, yine tarla alıyor. Bu altı amcanın altışar çocuğu var. Ve bu altışar çocuktan hiçbiri çiftçilik yapmıyor. Ve bu çocukların ne yazık ki kimisi bir fabrikada şoför, kimisi bir binada kapıcı, hiçbirinin ne evi var, ne arabası var, ne de geçimlerini rahatça temin edemiyorlar. Yani tabii ki bu arkadaşlarımız, bu akrabalarımız keyfinden çiftçilik yapmıyor değil. Ne oldu? Bunlar çiftçilik yapsa orada pamuk yetişiyor vaktinde. Muş Ovası ciddi bir gıda noktasında biber üreten bir yer. Çok verimli biber ve lezzetli biber çıkıyor. Ve dünyaya ihraç edebileceğim bir ürün. Ama bugün onları yetiştirse para etmiyor. Para etmeyince dönüyorlar, tarımı, çiftçiliği, hayvancılığı bırakıyorlar. Artık şehir merkezi işleri aramaya çalışıyorlar. Ve bunun sonunda ne oldu Türkiye'de? Şehir merkezleri nüfus patlaması yaşadı. Artık şehir merkezlerinde nefes alamıyorsunuz. Trafikten yüz metre yol gidemiyorsunuz. Ya üstüne bir de iş bulamıyorsunuz. Karnınızı doyuramıyorsunuz. Çoluğunuzu çocuğunuzu bakamıyorsunuz noktaya geldik. Neden? Çünkü artık tarım ürünleri, hayvancılık ürünleri para etmez oldu. Şimdi böyle bir Türkiye'deyiz. Ve Maraş'ı konuşmuşken, Maraş'ı temelde nasıl konuşuyoruz bir taraftan da? Çok yakın zamanda altı Şubat'ta çok elim bir olay yaşadık. Bir deprem yaşadık ve bu depremden on bir tane ilimiz etkilendi. on bir şehir. Ve en başta etkilenen iki şehrimiz, birisi Hatay, diğeri Maraş. En çok bu iki şehir etkilendi. Şimdi bugün biz geldik. Her yerde polisler var. Yukarıda helikopterler geziyor. Dedim ya ben birçok şehre gittim. Maraş'a da çok defa geldim. Beni hiç böyle karşılamadılar. Herhalde dedim iktidara yürüyoruz. Devlet uyandı.
Sonra bir de baktım ki meğer Cumhurbaşkanı da buradaymış. Çünkü ben Cumhurbaşkanı da olsam bu kadarını istemem. Gerek yok. Ama tabii bir şaşkınlık önce olunca baktık Cumhurbaşkanımız burada. Niye burada? Sayın Cumhurbaşkanımız da il kongresi yapıyor aynı gün, bugün. Güzel. Yanında ne yapıyor? Yanında deprem konutları dağıtıyor. Orada konut dağıtılıyor, size geldiniz. Gidin bir evde size düşer. <laughs> Eyvallah. Tamam, o zaman o zaman biz iktidar olunca hepinize bir ev. Şimdi konut dağıtılıyor, sanki babalarının malını dağıtıyorlar. Öyle bir şey ki. Ya konut veriyor, kurayla, çekilişle veriyor. Parasını alıyor. Parasını alıyor. Ama dönüyor diyor ki ben size konut verdim. Aldığı para harcadığı maliyetin kat be kat üstünde. Yani TOKİ kurdular. TOKİ niye kuruldu? Uçlar üretsin, vatandaş ev sahibi olsun. Ya TOKİ değme inşaat şirketlerinden daha çok kar etti. Sonra baktım TOKİ'nin kaç çalışanı var acaba? Hani koca koca inşaatlar yapıyorsun, bir sürü çalışanın olması lazım. Ya bir de bakıyorsun yok. Bütün işleri yandaşa taşere ediyorlar. Yani TOKİ'nin ürettiği konutta da yandaş zengin oluyor. Vatandaşa verilen konutta da yandaş zengin oluyor. Yani bu adamlar ne yapıyor, ne ediyor? Yandaşını zengin etmenin bir yolunu buluyor. Ve bu konuda gerçekten çok mahirler. Dünyada herhalde yanındakileri bu kadar besleyen hiç kimse olmadı. Ama baktığınız zaman ortada bir devlet var. Devletler tarihine gelince herhalde devletlerin tarihi bundan zannediyorum dört beş bin yıl öncesine kadar dayanır. Şimdi devlet organizasyonunu insanoğlu neden kurdu diye insan düşünüyor. Yani niye devlet var? Mesela bizler bir apartman olarak hayatımızı sürdürsek ya da bir ev olarak ya da bir mahalle olarak herkesin kendi kuralları olsa, sonuçta bu devletleri kim kurdu? Biz kurduk. Hani birileri devlet kurup sana zorla yaşattırmadı. İnsanlar toplandılar ve devlet diye bir organizasyon kurdular. Sebebi şuydu.
İnsanlar herhangi bir fonksiyonu icra ederken, herhangi bir işlem yaparken bu işlem bir, daha hızlı olsun. İki, daha güven, güvenlikli ve güvenilir olsun. Üç, daha düşük maliyetlerle olsun. Kolektif çalışmanın, topluca çalışmanın meyvelerini yiyelim diye devlet kurdu insanoğlu. Şimdi devletin mantığı bu. Ama bu adamlar aldı devleti ne işe getirdi? Sayın Cumhurbaşkanı bugün elli bin konut teslim edeceğini söylüyor. İşin içine girin, o da yalandır bu arada. altı yüz bin konut teslim etmesi gereken altı yüz bin insan, bağımsız bölüm sahibi kişi devlete başvurdu bu on bir şehirde ve dedi ki bizim evlerimiz yıkıldı. Ey devlet, bize bu evleri ver dediler. altı yüz bin konutu defalarca, seçimden de hemen önceydi hatırlayın, altı Şubat depremi, bir yıl içinde teslim edeceğim dedi. altı yüz bin konutu defalarca bir yıl içinde teslim edeceğim diyen Cumhurbaşkanı bugün yüz elli binci konutu veriyor. İki yıl oldu. Bak iki yıl oldu, daha dörtte birini teslim edemiyor. O da kendi açıkladıkları rakamlar. Öyle bir sayı da yok ortada. yüz elli bin kişinin evi falan da yok. <laughs> Enflasyon gibi yükseliyorsa tabii. Ve altı yüz bine ulaşması emin olun o. Ya şimdi devleti biz niye kurduk? Az önce söyledik. Bir, işler daha maliyetsiz olsun. İki, işler daha hızlı olsun. Üç, işler daha güvenilir ve güvenlikli olsun. Şimdi devleti bu yüzden kurduk ve bizim devletimizi yönetenler işleri daha yavaş yapıyor, işleri daha maliyetli yapıyor ve işleri öyle eline yüzüne bulaştırıyor ki kendin yapsan daha güvenlikli yaparsın. Böyle bir noktaya geldik. Sonra oturuyorlar, devletle kavga eden insanlar ortaya çıkınca senin diyorlar devletle ne kavga etme hakkın var. Bakın, görüp görebileceğiniz siyasetçiler arasında en devletçi geleneğe sahip parti Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Ama, ama bu devletçi kardeşiniz bile size diyor ki kardeşim bu kafayla bu vatandaş devletle kavga eder. Çünkü sen vatandaşın lehine değil, ne iş yapıyorsan aleyhine yapıyorsun. Sen vatandaşın işlerini Sen yaptığın her işte vatandaşın işlerini zorlaştırıyorsun. Halbuki para kazanmak değil, sırtındaki yükü hafifletecek, sizin torunlarınıza zulmedilecek, torunlarınızın cebindeki paralar çalınacak, alınacak, gasp edilecek ve bunlar bir korku imparatorluğuyla yönetilecek desek, bizim o atalarımız tam savaşın ortasında derdi ki, lan oğlum bırakın ne savaşı, neye uğraşıyoruz? Dönün geri. Biz bu kadar can vereceğiz, adamlar gelecek toprağa çökecek. Şu an yaşadığımız durum bu. Canını ortaya koyup kazandığın vatanda, devlette zulüm görüyorsun. Canını ortaya koyup kazandığın devlette senin malına, mülküne, canına kastediliyor. Böyle bir ortamda yaşıyoruz. Tabii bu sadece Türkiye için mi geçerli? Hadi biz dedik ki biz halkız. Ne geldiyse şükredeceğiz. Tabii bu şükür konusu da daha önce söyledim, bir daha söyleyeyim. Bu bizim dini geleneğimizden gelen bir ahlakımız. Şükretmek. Güzeldir, severim. Ben de çok şükür derim. Ama şükür kimedir? Bizim dinimizde şükür Yaradanadır. Yani başıma bir musibet gelse de derim ki ya Rabbi şükür olsun. Sana şükürler olsun. Bugünlerimizi aramayalım dersin. Biz böyleyiz. Şimdi bizim o şükür kavramımızı aldılar, evirdiler, çevirdiler. Ulan eve hırsız giriyor. Hırsız evin içinde ne? Dönüyoruz diyoruz ki Allah'ım sana şükürler olsun. Böyle bir şükür yok. Yani benim bildiğim dinde böyle bir şükür yok. Böyle bir şükür olan din varsa öyle bir din de benim dinim değil. Onu da söyleyeyim.
Sonuç on bir bu on bir şehir esasında ülkemizin Güneydoğu bölgesi. Bu bölge üzerinde çokça hesaplar yapılan, fitneler çıkarılan, kavgalar oluşturulan ama yerin altındaki madeniyle, yerin üstündeki verimliliğiyle, havasıyla, suyuyla, taşıyla, toprağıyla, insanıyla, ahlakıyla, tarihiyle, medeniyetiyle eşsiz bir bölge. İnsanlığın ilk yerleşik hayata geçtiği bölge, insanlığın ilk tarımsal üretimi yaptığı bölge, medeniyetlerin şekillendiği, doğduğu, yaşadığı, yeşerdiği bölge. Üzerinde bin yıllar boyu hakimiyet savaşları yapılmış bir bölge. Bu bölge. Şu anda içinde bulunduğumuz bölge. Tabii böyle bir tarihi ve doluluğu olunca ne oluyor? O bölgeyi sana yar etmek istemiyorlar. Peki sana yar gel çocuğun elini mi alacak? Yok. İlişkiniz artık. Bizim elimizden bir şey alması için neler yapması lazım? Önce bizi ikna etmesi lazım. Önce ikna edecek, sıkıştırması. Şeye sıkıştırdıktan sonra bizi istediği şeye yapmaya mecbur bırakması lazım. Ve türlü türlü oyunlar oynayıp bir sonuca bağlaması lazım. Ve bu noktada tabii ki